Cevapların sonuncusundayız. Efendim bu kelime aynı zamanda bir kadın ismi olarak karşımıza çıkar. Biz o taraftan yaklaşmayacağız. Bizim yaklaştığımız taraftan doğru düzgün bir açıklama yapmak için koca paragrafa ihtiyacımız var.
Hmm.
Kaynak şu kadarcık yazmış. Biz de tekrar ediyoruz. Yazın karadan denize esen mevsim rüzgarı.
Meltem.
Olur mu?
Olur.
Olur. Ama bir kara meltemi vardır, bir deniz meltemi vardır. Onlar biraz karışıktır. Neyse, ses etmeyin. Kaynak bu yeterli diyor. Biz de geçiyoruz yedi harfli cevaplara. Gelsin bakalım. Acı ve veya üzüntü sebebiyle kesik kesik sesler çıkarmak.
İnlemek.
Alperen Bey'e bakın. Alperen Bey'e bakın. Net sorularda kralsınız beyefendi. Peki böyle biraz zıpıra kaçtığımızda?
Yani netlerden daha
Öyle mi? Burada çok değil. Hafifçe böyle hani Hı. hafifçe tek tekerleği kenara alıyoruz. Bir bakın bakalım. Zamana, doğaya ve yer çekimine karşı mücadele veren cerrahi türü. Zamana, doğaya ve yer çekimine karşı mücadele veriyor ve bu bir cerrahi türüdür.
harf alayım.
Alalım. Zaman geçiyor.
Estetik.
Ona karşı estetik var. Hadi bakalım. Zıpırlar böyle işte. Daha zıpırını ister misiniz? Gelsin. Örselenmiş reçel.
Marmelat.
Aa, Alperen Beyciğim, kendinize haksızlık ediyormuşsunuz. Tamam. İki kelimeden oluşuyor o sevdiğiniz net sorulardan. Buyurun, genel bir tanımlama olduğunu ne olur unutmayın. Yıldız, gezegen, uydu gibi birçok şeyin atmosfer dışında yer alan, ağırlığı, kütlesi olan her şeye yönelik genel bir tabir.
Ağırlığı ve kütlesi cisim.
İki kelime. Onu da unutmayalım. Çok güzel. Birini yakaladık. Atmosferin dışında olur mu?
Gök cisim.
Bravo hocam. Yok cismi. Şimdi aklınıza dokuz harfli bir kelime gelir, sekiz harfli bir kelime gelecek. Sonuna bir ek konduracaksınız. dokuz harfli yapacaksınız onu. Buyurun. Sıralı yapılan yarışma dizisi. Batı kökenli bir kelime.
Hmm.
Önce sekiz harflisi gelecek aklınıza. Sonra sonuna yine batı kökenli.
Harf alayım.
Peki. Sıralı yapılan yarışma dizisi. Şu anda istersek on yedi tane harf alırız.
Harf alayım.
Alın. Sıralı yapılan yarışma dizisi. Ben duyuyorum. Neyse ki Alperen Bey duymuyor.
Harf alayım.
Hmm, işte o bahsettiğim sona gelecek olan harf odur.
Harf alayım.
Buyurun bir tane daha. Yeter. Yeter Alperen Beyciğim.
Şampiyona.
Şampiyona. Dert yok, tasa yok. Elimizde sadece ve sadece üç tanecik soru var.
Kaç harf alabilirim acaba?
Şu an itibariyle isterseniz on dört harf birden alırsınız.
on dört.
Yani cevaplarımızın toplamı zaten yirmi dokuz harften oluşuyor. Siz isterseniz bunun on dördünü alabilecek durumdasınız. Yapmayın öyle şeyler. İki kelimeden oluşmakta. Siz ehliyeti daha ne zaman?
Yakında aldım.
Yakında aldınız. Ehliyetiniz olmasa da rahatlıkla cevaplayabileceğiniz bir soru bu. Buyurun. Bazı taşıtlarda silindir içine gönderilen yakıt miktarını ayarlamakta kullanılan gereçtir iki kelime. Çok spesifik özellikli bir şey aramıyoruz.
Harf alayım.
Buyurun efendim. Yakıt miktarını ayarlıyor.
Harf alayım.
Silindir içine gönderilen yakıt miktarını. İki kelime olduğunu unutmayalım.
Harf alayım.
Bir tane daha harf alalım. Kaputun altında bir şey aramıyorsunuz efendim.
Gaz pedalı.
Gaz pedalı gayet güzel. Şimdi on harfli cevaplar. İlki M M A diye bitmekte, mekmak diye değil.
Nasıl?
Kökünde e, bir ikileme diyemem ama hecelerin birbirini tekrar ettiği bir kelime yatıyor. Kökünde.
Hmm.
Ekler olayı daha farklı hale getiriyor. İyice kafanızı karıştırdım mı?
Evet.
<laughs> Tamam. Hadi buyurun bir de soru gelsin. Bebeği kucakta, işte bundan bahsediyorum.
Pışpışlama.
Yavaş yavaş sallayarak uyutmaya çalışma.